E, biliyorsunuz e, pazar gününden itibaren e, şiddetli bir yağış oldu. Türkiye genelinde olduğu gibi Kırşehir'imizde de şiddetli bir yağış oldu.
Evet.
E, onun için e, olağanüstü bir durum oldu. E, biliyorsunuz Kırşehir Belediye'miz imkanları dahilinde hizmet vermeye çalışıyor.
Evet.
Şehrimiz büyük bir şehir, mahallelerimiz büyük.
Evet. Evet.
Tabii ki sanayi sitemiz de bunun içinde olmazsa olmazı.
Evet.
Belediyemiz kendi imkanları dahilinde bizlere hizmet verdi. Teşekkür ediyoruz şimdiden Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu'na, Başkan Vekilimiz Asaf Başkanımıza. Bizler de e, belediyemizin araçları diğer mahallelerde olduğu için sanayi esnafımıza mağdur. Ana yollarımızı açtılar fakat blok aralarımız da kapalı olduğu için saat yedi buçuktan beri e, Nizamettin kardeşimizle e, buradayız.
Evet.
Esnaf ve sanatkarımız bize şov yapsın diye değil, bizlere hizmet etsin diye bizleri seçti.
Evet.
Biz de elimizden geldiğince sanayi sitemize, esnafımıza saat on bire kadar e, buradayız. Gerekse sabaha kadar da burada oluruz.
Evet.
Hizmetin en güzeline layık sanayi esnafımız. Teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Ben Nizamettin Kepçeci. Ee, başkanımız telefon açtı. Sanayinin yollar kapandığından dolayı, yol e, kardan dolayı e, saat e, on bire kadar e, çalışmak
Evet, özel özel olarak geldiniz.
özel olarak, evet, özel olarak çalışmaktayız.
Evet. Evet.
Ve şimdilik buraya kadar çalışmamızı sürdürdük. Bundan sonrasına da e, başkanımız kendisi e, evet.
Teş- teşekkür ederiz. Yedi buçuktan beri Nizamettin kardeşim burada sağ olsun. Emeklerine sağlık.
Evet.
Gecenin bu saatinde eksi beş derecede bizlere hizmet verdi.
Evet.
Teşekkür ediyorum kendisine.
Biz de e, Esnaflarımıza hizmet ettiğiniz için de gerçekten teşekkür ederiz sizlere.
Ben de teşekkür ediyorum abi.
İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.